Merhaba arkadaşlar, 8. sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine sayfa 177 ile devam ediyoruz. Burada bağımlı ve bağımsız değişkenler arasındaki ilişkilerle ilgili sorular görüyoruz. İlk sorumuza bakalım. Bu sorumuzda aralarında doğrusal ilişki bulunan C değişkeni D değişkeninin eksi 5 katının 12 fazlasıdır. O zaman şöyle yazalım. C eşittir eksi 5 katı eksi 5 de 12 fazlası dediği için artı 12 şeklinde göstereyim. Şimdi C'yi yalnız bıraktığımız için burada D bizim için bağımsız değişken. Bağımsız. C ise D'ye değer verip bulduğumuz için bağımlı değişken. Bağımlı değişken. Peki bunların tablo şeklinde de yapalım. Değer verelim. Birine değer verelim. Diğerini bulalım. Mesela bölmeye ayırdım. D'ye değer veriyoruz. C'yi bulacaksınız arkadaşlar. Kaç tane yapalım burada? Dedim. Mesela D diyelim ki 1 verdik. D yerine 1 yazıyoruz. Bakın 5 çarpı eksi 5 çarpı 1 eksi 5. Eksi 5 artı 12 ne çıkacak? C 7. Mesela 2 verdik. Eksi 5 çarpı 2 eksi 10 artı 12. Gördüğünüz gibi bunların toplamı da 2 verince 3 verelim. D'ye 3 verdik. 3 verince arkadaşlar eksi 5 çarpı 3 eksi 15 artı 12. Bir pozitif bir negatifse birbirinden çıkarılır. Büyük olanın işareti alınacağı için cevap eksi. Mesela 4 verdik. 5 çarpı eksi 4 eksi 20 artı 12. Burada da 4 verince arkadaşlar eksi 8 olarak buluyoruz. Şimdi bir şey fark ettiniz mi? Önemli olan orası. Burada bağımlı değişkenimiz 5 5 azaldı. 5 azaldı. 5 daha azalttık eksi 3'ü. Bu şekilde devam ediyor. Peki neden 5 azalıyor? Çünkü bağımlı değişkenin 5 azalması ne anlama geliyor? Bağımsız değişkenin önündeki sayının eksi 5 olduğunu gösteriyor. Mesela 7 olsaydı 7 7 arttı. Eksi 4 olsaydı 4 4 azalacak. Bu şekilde de arkadaşlar düşünebilirsiniz. Böyle bir doğrusal ilişki. Şimdi ikinci sorudayız. Bir araç sabit hızla saatte 90 km hızla gidiyor. Geçen süre ile aracın sabit hızla gittiği yolun uzunluğu kilometre arasındaki doğrusal ilişki tablo ve denklem ile ifade edilir. Bağımsız değişkeni ve bağımlı değişkeni belirleyiniz. Şimdi burada yolun uzunluğuna x diyelim. Yol x kilometre olsun. Süre de T saat olsun. O zaman x eşittir. Her saat 90 kilometreye gittiği için 90t ile gösteriyor. Burada bağımlı ve bağımsız değişkenlerimizi artık anladınız. Bağımsız değişken, bağımsız değişken T oluyor. Bağımlı değişken, yani bağımsız değişkene değer verdikçe bulduğumuz ifade de x oluyor. Yine bunu da tablolaştıralım. X ve T diyelim. Şimdi T değer verip x'i bulalım. Diyelim ki arkadaşlar T'ye 1 verdik. 90 çarpı 1 90. Sonra T'ye 2 verdik. 2 çarpı 90 100 oldu. 3 verdik. 3 çarpı 90 180 çıktı. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada da yine bir şey dikkatinizi çekmiştir artık. 90 90 artıyor. Neden? Çünkü bizim bağımsız değişkenin katsayısı 90 olduğu için ifademiz 90 90 artacak. Şimdi geldik arkadaşlar 3. soruya. 3. sorumuzda yandaki tabloda aralarında doğrusal ilişki bulunan x ile y değişkenleri verilmiştir. Tabloya göre x ile y değişkenlerinin arasındaki doğrusal ilişkiyi denklem ile ifade edin. Bağımlı ve bağımsız değişkeni belirtiniz. Şimdi bakıyoruz. Değişkenimiz 0 verince 1 çıkıyor. 1 verince 4 çıkıyor. 2 verince 7 çıkıyor. Dikkat edersen şurası 1 1 artarken bu taraf sürekli aynı sayıda artıyor. 3 3 artıyor. O zaman bu sayımız 3 3 arttığı için bunun adı artık bizim için bağımlı değişken. Burada x bağımsız değişken. Tek tek artan her zaman genelde bağımsız değişken olur. Y ise bağımlı değişken. Peki aralarında nasıl bir doğrusal ilişki var? Y eşittir diyor. 3 3 arttığı için 3x olarak yazmak zorundayız bir kere. Ondan sonra arkadaşlar şuna dikkat edin. 0 verdiğimizde 1 çıkması lazım. Şimdi 3 çarpı 0 0. 1 çıkması için artı 1 katmalıyız. X artı 1 ile de bu doğrusal ilişkiyi denkleme dökmüş olduk. Şimdi geçelim arkadaşlar bir sonraki sayfadaki alıştırmalara. 182'ye bakalım. Buradaki sorularımıza bakalım. Burada da arkadaşlar doğru denklemleriyle ilgili sorular göreceğiz. Hemen sorularımızı okuyalım. Aşağıda denklemleri verilen doğruların grafiklerini koordinat sisteminde çiziniz. Doğru grafiklerinin eksenlere paralel olup olmadığını belirleyiniz. Şimdi A şıkkında x eşittir eksi 1 doğrumuz var. O zaman x eksenini arkadaşlar eksi 1'de kesen bir doğru çizmemiz lazım burada. Hemen çiziyorum.
Şurası x, burası y. X'i eksi 1'de kesen doğrumuz arkadaşlar. Şöyle eksi 1'den geçen kırmızı çizeyim. Şurada eksi 1'den geçen bir doğru çizim. Şimdi B şıkkına gelelim. X eşittir 3. X'i 3'te kesen bir doğru çiziyor. X'i 3'te kesiyor. Şöyle 3'ten geçecek bir tane doğru çiziyoruz. Şurası 3. Şimdi bu ikisi dikkat ederseniz hangi eksene paralel? Y eksenine paralel. Y eksenini kesiyor. O zaman şunlara yazalım. Y eksenine paraleldirler. Şimdi C'ye bakalım. C ise y eşittir eksi 2 diyor. Y eksenini eksi 2'de kesiyor. Çizelim. Eksi 2'de kesiyor. Y eksenimiz arkadaşlar dikey eksen biliyorsunuz. Diğer adı ordinat. Eksi 2'den geçecek ve bir tane doğru çiziyor. Şöyle kırmızı çizgiyle doğrularımızı gösteriyor. Burası eksi 2. C şıkkında ise y eksenini 4'te kesiyor. Bunu da çizelim. 4'te kesecek şekilde x, y diyoruz. 4'te geçsin. Şurası 4 neresi? Şurada bir yerde. Evet. Bu da 4. Şimdi bu çizdiğimiz iki doğru da hangi eksene paralel? X ekseni. O zaman x eksenine paralel diyelim. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Aşağıda denklemleri verilen doğruların grafiklerini koordinat sisteminde çiziniz. Doğru grafiklerin orijinden geçip geçmediğini belirleyiniz. Bir doğrunun orijinden geçip geçmediğini kontrol etmek oldukça basit. X'e 0 verdiğimizde y de 0 çıkıyorsa orijinden geçiyordu. Şimdi teker teker kontrol edelim. X'e 0 verdik. Y'miz eksi 2 çarpı 0, 0 olduğu için orijinden geçer. Çünkü orijin koordinatları 0. Orijinden geçiyor bu. Hepsi için yapalım. Sonra burada x'e 0 verdik. Y eşittir eksi 0 bölü 5. Payımız 0 olduğu için sonuç 0 olacak. Bu da 0 0'dan geçiyor. Yani orijinden geçiyor. Diğerine bakalım. X'e 0 verdim. Y 0 bölü 3'ten yine 0. Bu da orijinden geçiyor. 0 0'dan geçiyor. Sonra x'e 0 verdik. Y de zaten direkt olarak 0 olacak. Bu da orijinden yani 0 0'dan geçiyor. Şimdi arkadaşlar bunun grafiğini çizmemizi istiyorum. Grafiğini çizelim. Böyle bir grafik yapalım. Koordinat ekseni. X eksenimiz, Y eksenimiz. Şimdi 0 0'dan geçiyor. Bir de bir tane daha değer verin burada arkadaşlar. Mesela x yerine diyelim ki 1 verelim. Y değerimiz eksi 2 olur. 1 ile eksi 2'yi eşleştirelim. Şöyle görüştürelim, buluşturalım. Şurası eksi 2, şurası 1. Bu noktadan geçecek, bir de orijinden geçecek. Hemen kırmızı çizgiyle grafiği çizelim. Evet, grafiğimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Bu hangi denklemimiz? Y eşittir eksi 2. Bu şekilde de gösteriyor. B şıkkına bakalım. B şıkkında onu da çizeyim. Sonra orijinden geçtiğini biliyorum zaten. O belli. X diyelim şuraya. Şimdi x'e bir değer verelim. 5'e böleceğimiz için 5'in katlarını veriyorum. X yerine arkadaşlar diyelim ki 5 verdik. Eksi 5 bölü 5'ten y değerimiz eksi 1 olacak. O zaman 5 verdik. 5 olsun. 5 verince eksi 1'den bunları birleştirdik. Şu noktadan geçen bir doğrumuz var. Hemen onu da çizelim. Evet, bu doğru grafiğimizde çizmiş olduk. Y eşittir eksi x bölü 5 olarak çizimini yapıyoruz. Şimdi C şıkkına geldik. Yine aynı mantıkla çizelim. Burada da arkadaşlar x'e diyelim ki 1 verdik. 3'ün katlarını verelim burada. Daha doğrusu 3 verdik. Y 1 olacak. Yani 3 birden geçiyor. Bir de orijinden geçiyor. Bunun da çizimini yapalım. Şurası 3, burası 1. Burada. Bir de buradası. Nokta nokta birleştirdik. Şuradan geçiyor. Hemen bu doğrumuzda x bölü 3. Son olarak y eşittir x fonksiyonumuz. Burada da arkadaşlar x'e 1 verince y de 1 çıkacak. Yani ne verirsen o çıkacağı için grafiğini çizmek kolay olacak. Onu da şuraya. X, Y. Burada x'e 1 verince y de 1 çıktı. Orijinden bir de bu işaretlediğim noktadan geçen bir doğru grafiği çiziyoruz. Bu da y eşittir x doğrusunun grafiği oldu. Şimdi arkadaşlar üçüncü ve son sorudayız. Sorumuz aşağıda denklemleri verilen doğruların grafiklerinin koordinat sisteminde çizin. Doğru grafiklerinin eksenleri kestiği noktaları belirleyin.
Arkadaşlar doğru grafiklerin eksenleri kestiği noktaları bulmak o da kolay. Şöyle yapıyorsunuz. X'e 0 veriyoruz. X'e 0 verince y'yi bulacaksınız. Eksi 2 çarpı 0 0 artı 4 4 çıkıyor. Sonra y'ye 0 veriyoruz. Yani eksi 2x artı 4'ü 0'a eşitliyoruz. 4'ü karşıya attık. Eksi 2x eşit 4. Her tarafı eksi 2'ye bölünce x değerimiz 2 oldu. Eksenlerde y'yi 4'te kesen, x'i 2'de kesen bir doğru çizmek gerekiyor burada da. Çizelim. Hemen oluşturalım. X ekseni, y ekseni. X'i 2'de kesiyor şurası. Y'yi de 4'te kesiyor. O da burası. Bu noktalardan geçen bir doğruyu çiziyor. Evet, bu bizim y eşit eksi 2x artı 4 doğrusunun grafiği oldu. Yani oldukça kolay. Bu şekilde yöntemimizi belirlersiniz. Çok rahatlıkla çizebilirsiniz. Şimdi geldik B şıkkına. B şıkkında yine x'e 0 verdim. Y 5 olur. Sonra y'ye 0 veriyoruz. Yani denklemi 0'a eşitliyoruz. 5x artı 5. 5'i karşıya attık. 5x eşittir 5. Her tarafı 5'e bölünce x eşittir eksi 1 çıktı. X'i buldum. Y'yi de buldum. Bunları işaretleyip doğrumuzu çizelim. Eksi 1 ve 5'ten geliyor. X, eksi 1 şurası. 5 de şurada arkadaşlar. Bu noktalardan geçen doğruyu oluştur. Evet, tam da bu noktalardan geçen doğrumuzu çizdik. Buradan y eşittir 5x artı 5 doğrusunun grafiğini oluşturmuş olduk. Şimdi geldik C şıkkına. C şıkkına biraz karışık gibi vermiş. Ne yapacaksınız? Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Yine aynı mantık. X'e 0 verdim. X'e 0 verince şurası 0 oldu zaten. Gitti burası. Buradan 4y eşittir 12. Her tarafı 4 ile sadeleştirince y 3 çıktı. Şimdi y 0 veriyoruz. Y 0 verince şurası 0 oldu gitti. Bu sefer 3x eşittir 12. 3'e böl x eşittir 4 oldu. X'i 4'te y'yi 3'te kesen bir doğru grafiği çıkıyor. Onu da gösterelim.
X'i 4'te, y'yi 3'te. 4 noktamız şurası 4, şurası da y ekseni 3. Bu noktalardan geçen doğrumuzu şöyle ayarlayalım. Evet, sizler de cetvelinizde rahatlıkla çizebilirsiniz. Bu da 3x artı 4y eşittir 12 doğrusunun grafiği. Şimdi geldik son olarak C şıkkına. C'de de aynısını yapalım. Arkadaşlar x'e 0 verdik. Eksi y eşit 4. Yani y eşit 4. Bu birincisi. Sonra ne yapıyoruz? Y 0 veriyoruz. Y 0 verince 2x eşit 4. Her tarafı 2'ye bölünce x eşit. Bunu da çizelim. Şöyle. Son olarak bu kalmıştı. Biraz yukarıdan eksi. Koordinat eksenini çizeceğiniz yere göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. X'i 2'de, y'yi eksi 4'te kesiyor. Noktalardan geçen doğrumuzu. Evet, doğrumuz hangisi bu? X eksi y eşittir 4 doğrusunun grafiğini bu şekilde çizmiş. Evet arkadaşlar, yayınımızı burada bitiriyoruz. Bir sonraki sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.